Bu Hasan az önce yanlışlıkla videoyu yine kapattı. Bir salaklık yaparak.
Ben kaçar.
Bu da dört. Bu kesinlikle final. Oğlum sana bir daha vermeyeceğim lan.
Ver ya kanka.
Oğlum bir bok beceremiyorsun ki kapattın.
Ya kanka bir daha bir gelme.
Onu Allah için bir bırak. Oy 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 oy. Doydu.
Bacı sen Bacı sen burada 40 kişiye rezil oldun.
Niye?
Oğlum gidiyor dedin ya arkadaşları sevmiyorlar.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ne?
Bir sen dur bak Hasan'a. Arkadaşlar Hasan az önce videoyu kapattı. Bu da bölüm 4 final oldu arkadaşlar.
5 yapacağız. 5 falan.
Evet 5 yapacağız arkadaşlar. Hasan dediğin oldu. 5 yapacağız. Oğlum turşuyu ye lan. Ben senin için koydum o turşuyu.
Evet ya turşu niye yemiyorsun?
Şunun gibi ki.
Bak turşu.
Turşu.
Turşu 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 turşu.
Anne. O zaman ne oldu?
Kanka videoyu durdur.
Kayıttayız. Arkadaşlar iki dakika videoyu e, durdurmam lazım. Ar- Halam okula gidiyor yüzünü görmesini istemiyor. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
Tüt
Arkadaşlar ben böyle kedileri çok seviyorum. Böyle hep söz dinliyor, bizimle oynuyor. İstediğiniz zaman da.
Arkadaşlar 5 tane bölüm olacak. Bu bölüm 4. E, Normal. Final değil yani. Bu.
Arka bak atayım.
Bir tane daha çekeceğiz o final olacak arkadaşlar.
Tamam. Evet, final yazmam bu dörde.
Tamam.
Dur zaten final olmaz. Yani çok tatlı. Çok tatlı.
<laughs>
Ay çok tatlı oldu.
Seveceğim seni ben dayanamıyorum ama.
Bir de bir şey diyeceğim. Bir de arkadaşlar kedi bana da bayağı alıştı.
Çek beni. Seveceğim.
Ver. Bak.
Sakın bir şeye dokunma.
Tamam. Kap.
Vallahi ananı. Gel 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 gel.
Arkadaşlar bu sefer.
Aa.
Lan girme oraya.
Gel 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 gel.
Lan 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 bana gelmesin.
Gel.
Bana gelmesin.
Gel gel gel.
Kayıttayım bana gelmesin.
Gel gel gel.
Kayıttayım arkadaşlar. Lan oğlum ne yapıyorsun? Kedinin üstüne mi ineceğim? Arkadaşlar kayıttayım bana gelmesin.
Tren gibi.
Aman bana gelmesin.
Çek kanka beni.
Hangi hangi çekeyim? Arkadaşlar kayıt bende. Bu sefer düşürmeyeceğime söz veriyorum. Dur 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 kedi yaklaştıralım.
Oy kanka pamuk gibi. Kanka kapatma. Yapma lütfen yapma.
Tamam.
Allah için yapma.
Yakınlaştırıyor.
Çok uysazsın.
Arkadaşlar daha demin daha part 2'de Uf kedi kedi bir kalecilik yaptı arkadaşlar.
Oy. Bölüm 2'de.
Hemen izleyin arkadaşlar bölüm 2'ye.
Evet.
Kedi vallahi dinlendi. Sonra koştu. Bir kalecilik yaptı. Yukarıya bir sıçradı.
Oğlum. Doğru vallahi. Ne sen ne yapıyorsunuz biz? Sen ne yapıyorsunuz?
Ne oldu lan?
Vallahi tuttum.
Telefon titredi.
Yemin et.
Vallahi mesaj geldi ya boş ver.
Bakayım.
Hadi bunun şarjı Evet devam ediyor.
Devam ediyor değil mi video? Takma onu takma sakın.
Şu anda yemek istiyor galiba. Dur arkadaşlar ben bir tane taş atayım. Arkadaşlar bana kedi bayağı alıştı.
Evet çekeyim.
Ama şimdi git.
Ben kediyi çek. Şey.
Arkadaşlar şu anda bak. Şurada turşusunu yiyor kedi.
Evet turşu. Oo turşu yiyor.
Turşu yer mi? Ye- yiyor mu lan bu kedi?
Yiyor.
E, Turşu burada.
Yiyor baksana.
Yemiyor.
Biraz bak biraz gitmiş.
Öyle gitmiş. Arkadaşlar bir de kediyi uzaktan çekeceğim. Uzaktan kedi çekeceğim. Acaba bakın tepkisi ne olacak?